Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. 24 Temmuz'da annesinin vefatıyla sarsılan Ebru Gündeş günler sonra ilk kez sahneye çıktı. Sevilen şarkılarını konukları için seslendiren Gündeş, zaman zaman duygusal anlar yaşadı. Gündeş, Aşık şarkısını söylerken, "Keşke yanımda olsaydın canım, öyle özledim ki" bölümünde gözyaşlarına hakim olamadı.
Önce seyirciye
sırtını döndü, daha sonra sahnede hüngür hüngür ağladı. Konsere kısa bir ara veren şarkıcıya seyirciler alkışlarıyla destek oldu.
Ebru Gündeş'in
anne özlemi. Sahnede hüngür hüngür ağladı.
Ebru Gündeş'in
annesi Müjgan Bilgin, 24 Temmuz'da 73 yaşında hayatını kaybetmişti. Şarkıcı, Zincirlikuyu Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlanan annesi gözyaşları içine uğurlamıştı. Ünlü şarkıcının sağlık durumuyla ilgili de problem olduğu iddia edilirken son zamanlarda tansiyona bağlı rahatsızlığı olduğu, son konser sonrası baygınlık yaşadığı iddia edildi. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.